Arkadaşlar merhaba. Şimdi Meryem Aydın Adana'ya bir klasik set istedi benden. Elinde bazı türleri vardı, yazdım. Adolfisi var. Ee, Meksikanası var. Bir de bazı sedumları var. Onlardan koymayacağım. Kalanşosu şundan var. Şu gördüm. Ondan bakalım. Yavaş yavaş başlayalım. Neler verebiliriz kendisine. Şu kısmımızı verelim ona. Evet. Şöyle tırnaklı bir kız. Evet. Şöyle bir kız koyalım kendisine. Bunun bir tane başka var mı bakalım. Şu her yerinden bebeklemiş. Onu verelim. Bunları alalım. Farklı türler bunlar. Şu da farklı bebek. Şöyle. Şöyle alttan da bebekleri geliyor. Ondan koyalım. Evet. Nasılsınız arkadaşlar? Ben şimdi burayı hala kaparttıramadım. Birini bulmam gerekiyor. Bulamadım. Yedek birini yani. İkinci birini. Tek başına yapamayacak o seracı arkadaş. Yeğenleri meğenleri aradım ama kimse bulamadık. Dur bir tane. Kaç. Kaç onun balı. Kızım. Nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Şöyle bir kızım var, onu koyayım. Bu kız da özel bir kız. Onu koyalım. Çiçeğini alalım. Çiçeğini dikelim. Ha, şurada bir özel kız gördüm. Evet, minibel. Gölgede kaldığı için renklenememiş.
Evet, şu çok güzel bir kız. Vereyim ona. Alamadım, alamadım. <coughs> Şuradan şeli alalım ona. Evet, şeli koydum. Şurada farklı bir, bir tane de olsa farklı bir tırtılcık var. Ondan verelim. Şu tırtılcıktan verelim. Başka. Evet. Şöyle farklı bir tırtıl verelim. Hepsinden verelim, verelim. Ay. Kamp ateşi buradan alabilirsem buradan vereyim. Evet, alabildim. Oh, kocaman da geldi. Evet, şöyle bir kamp ateşi. Şurada bir kocaman bir kız var. Ay inşallah. Şöyle canım. Bir tur verdim sana. Şu timsah ağzı dediğimiz tür var burada. Ondan da verelim. Şu kızdan verelim. Evet, şöyle. Bronze arkadaşım bu, büyük anaç bir gövde. <clears throat> Bundan var, gördüm. Onda şu kıvırcık gibi dediğimiz para ağacından koyalım. Şu türden koyalım ona. Ha, küba kekiği de geldi yanında. Heh. Evet. Şuradan vera verelim. Bu vera.
Şöyle şu kısmı vermek istiyorum ona. Böyle. Şöyle. Purple Delight bebeği. Özel bir bebek. Şu kızaran kısmımızdan verelim ona. Evet. Onun verigatasından da veririz. <coughs> Örümcek sardı suratım. Örümcek al. Şundan da verelim canım sana. Ondan sonra farklı var mı? Şöyle bir tane de arze verelim sana. Şu kısımdan vermek istiyorum. Koyalım. Şöyle. Lezitia. Şu pembe jeli. Evet. Şu özel bir kız bu. Ama güçlü. Şöyle kırsam sana bir rozet. O tutar. Minik bir rozet ama onun şeyi de minik. Ee, kendi yapısı da minik. Evet. Sana şöyle çok güzel bir gümüş kaşık yolluyorum. Güzel özel bir tür. Orada birkaç tane var benim de. Evet. Evet, bu da özel bir kız.
Evet. Şimdi dikim yapacağım biraz söküm yaptıktan sonra. O budadıklarımın kurumuştur şeyleri. Yapıları bundan var gördüm. Şundan var arkadaşta, onu da gördüm. Şunu verelim, yok. Onda şöyle güzel bir kız. Evet, şunu verelim. Güzel. Şunu vereyim. Verebilirsem. Kivi arkadaşım bu. Aynı kivi. Evet arkadaşlar, çok belim ağrıyor bu ara, yoruluyorum herhalde. Herhalde herhalde. Şu kızım minik ama bu da çok güzel bir kalanşo türü. Ondan vereyim. Farklı ne var? Şu farklı. Bu verigatalısı büyük ihtimalle. Gölgede kalmış. Boy uzatmış. Öyle arkadaşlar. Şunlar da sağlıklı olan. Şu iyi. Şu da iyi. Sedum burrito. Şöyle. Bunlar döküldü mesela. Büyüyecekler. Şey olacaklar. Kediler eşelemiş işte, zarar vermiş. Şöyle bir tane de olsa bu farklı bir tırtıl. O tırtılları yan yana diker. Evet, Ha bir de bana ay bir tane müşterim var sağ olsun. Zekiyeciğim İzmir'den, Zekiye Aspolat. Bana bir çiçeğim var benim. Ben ondan üretmeye çalışıyorum, pek üretemedim. Bir dünya üretmiş ondan. Bana bunları sana ürettim diye. Ay ne kadar mutlu oldum. Şu nana okumini canım. Çok mutlu oldum. Emek vermiş, Allah razı olsun. Farklı gibi görünüyor ama arkadaşlar ben hep aynı kızlar var burada. Hani evet, şurada farklı bir kız var. Şu ikisi farklı. Şunu verelim. Özel tür. Resim çekmiş atmış bana. Şurada onu gördüm de ondan aklıma geldi. Şu, şu tür. Eşek kulağı diyorlar. Bir kalanşo türü. Bu da böyle şey oluyor. Hmm, yanından aşkın gözyaşı gibi yaşlar çıkarıyor. Çok iri yaprakları oluyor. İlla istiyorum ondan, benim de olsun. Bir iki tane böyle çoğaltmaya çalıştım. Oğluma vermiştim arkadaşlar. Oğlum Mudanya'da yaşıyor. Ona dikmiştim. Onda da devasa olmuşlar çiçekleri. Şöyle bir kalanşo. O da meraklı, oğlum da meraklı. Bir uzun saksı aranjman yapıp gitmiş, götü-, götürmüştü şundan. Şimdi balkonu dolu. Dünya var. Dedim yolla bana. <laughs> Bundan verdi. Şunu verelim. Para ağacı var mıydı hiç? Bak onu anımsamıyorum. Şurada özel bir kız gördüm ona. Onu verelim. Ya oğlum da bakıyor. Saksılar almış, değiştirmiş. E, sığmıyorlar. Şunu koyalım. Palyaço burun da ufak var burada da. Şu kızı verelim. Şöyle gül gül olandan. Bakayım başka yerde var mı palyaço? Arkayı da dolanalım.
Ah. Hadi bismillah. Şunu ona vermek istiyorum. Sökebilirsem. Tekel sökemedim arkadaşlar. Videoyu kapattıktan sonra sökerim şu kırmızı çiçek açan kısmı. Orada vardı da minikti çok. O yüzden vermek istemedim. Evet. Şurada farklı bir kız var ama sökebilirsem. Şöyle. Şundan vermek istiyorum. Özel tür arkadaşım bu. Beaç. Kuru toprağa koyacaksınız zaten gelenleri. Demin şunun miniğinden vermiştim sana. Ee, şey olur. Köklenir o. Evet, şöyle farklı bir tür bu da. Şu da farklı özel bir tür. Ondan da koyayım. Şöyle bunu da koyayım. Köklenir bu. Kestim buraya budadıydım. Şunu vereyim. Evet. Melako'ya da kroma. Evet. Şundan da vereceğim. Şu tırtıldan da verelim. İstersen tırtılları minik bir saksıya hepsini yan yana dik, büyüt.
Evet, firet bu da. Firet. Şu verigatalı arkadaşım diyebiliyorum. Yaprağı öyle. Yaprağı öyle. Buradan verdim. Şu da çok minik, hiç köklenmemiş. Bunlardan hep koydum koydum. Yoksa çok tazeler. Ha kızım. Ne oldu annesi? Neden yanıma geldin ya? Ne biçim kızsın sen ya? Şöyle bir kız koyalım. Uy, geliyor benden yatıyor. Bir de kaşıyacakmışım onu. Kaşımadım da özel tür. Kaşımadım onu, elimi kırtlatıyor güya. Elimi kırtlatıyor devam et diye. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne biçim kızsın sen ya? Şurada engelliler okulu var. Allah sabır versin o öğretmenlere. Hani normal öğrenciyle uğraşılmaz. Allah'ım anne babaya da sabır versin. Evet, şurada özel bir kız var. Onu vermek istiyorum canım sana. Bunlar kıpkırmızı olacaklar. Bakma burada. Hem yağmurdan hem şeyden. Bu ıslaklık desene. Daha soğuklar da gelmedi. Çok çok. Bu, bu yılki öğrencileri bayağı ağır herhalde. Hiç şey yapmıyorlar. Çok susmuyorlar yani. Hiç. Öğretmenler uğraşıyorlar. Ne yapsınlar? Ne yapsınlar? Çok kolay değil. Anne baba için de kolay değil. Şurada Mirine'ye gördüm ama alabilirsem. Evet, aldım. Başka bir tür de geldi özel altında. Mirinea minik minik bir tür. Öyle çoğalıyor. Ne yapsınlar? Allah veriyor işte. Allah'ım. Evet, diyorlar ki engelli çocuk dünyaya gelmeden önce anne babasını yaratırmış. Onlarla uğraşabilecek.
Özel anne babalar oluyor onlar yani. Şu ağaççıktan da koyalım. Evet, şundan da koyalım. Sanki bundan vardı onun. Bir ufak saksıda. Vardı diye hatırlıyorum ama. Vardı. Hep bu türlerden koydum. Şu aynıyumdan vermek istiyorum ona. Evet, kıpkırmızı oluyor arkadaşım bu. Ondan da verelim. Ne orada? Kivi koyduk, ondan koyduk. Ha şu bana yetiştirmeye çalıştı. Bak benim bunun gözünün içine bakıyorum. Gelmiş hep şey yemiş bunu. Tırtıl. Allah'ım ya Rabbim ya. Büyüsün diye ben uğraşıyorum. Aa, şurada özel bir kız var. Onu vereceğim canım sana. Şu. Şu da özel. Ama bir rozet de olsa verebilirsem veririm. Niye vermeyeyim? Evet. Şu Red Lantern özel bir kız arkadaşım. Bu da kıpkırmızı oluyor. Ondan da koydum sana. Evet. Şöyle bir kız. Etli yapraklı. Evet. Evet. Dur bakalım. Oh.
Şu da özel bir kız arkadaşım. Çinli. Onu da koydum. Çinli. Şu kız da özel. Ondan bir tane de olsa koyayım sana. Kendi ken. Şöyle. Çok güzel verigatalı bir kız. <coughs> Köksüz koyduklarım da oldu canım sana. Sen acemi değilsin. Onları kuru toprağa dik, köklendir. Evet. Şöyle özel bir kız. Çok değil, birkaç tane. Türün olsun diye koydum. Budadım, yeni budadım çünkü. Evet. Şu farklı bir kız. Şöyle. Ondan da koyalım. Şu kızdan koymadım herhalde ona. Şu. Koydum. Mirinea'nın bu şey daha buradaki güzelmiş. Bunu vereyim sana. Oradaki çok güneşsiz kalmış. Daha güzelmiş. Evet, şöyle bir kız koyuyorum sana. Şöyle tombalak. Badem şekeri herhalde. Bundan verdim. Seni alabilir miyim ki buradan? Ay. Şöyle tırnaklı bir kız. Rozet. Evet. Gene ben resimlerine bakarım da. Eksiğimiz gediğimiz varsa şunu da koyalım. Şöyle bir tür. Varsa gene koyarım. <clears throat> Evet. Meryem Hanım da herhalde Adana'ya. Öyle hatırlıyorum. Kağıdı alt tarafta kaldı. Evet.
Heh. Buldum burada bundan. Kırmızı şekli. Canım kargonuz bu. Klasik setimiz kırk tür ve üzeri, şurası yedi yüz elli T L. Ee, özel setimiz yirmi tane, bir tane de hediye koyuyorum, sekiz yüz elli T L. Seçmeli kargoda yaptıran arkadaşlarımız oluyor. O zaman böyle resimlerini yolluyorum. Bakın saksılarda dikili adet fiyatlarını veriyorum. Ona göre seçim yapıyorlar. Ee, o da öyle oluyor. Ee, ya da şöyle de diyebilirsiniz. Bu yedi yüz elli T L ama ben bin T L atayım. Üzerinde siz ekleyin, tür ekleyin diyebilirsiniz. Öyle diyen arkadaşımız da oluyor. Bir bütçe belirtiyor. Diyor ki ben işte atıyor, örnek veriyorum. bin beş yüz lira yollayayım, siz bana bin beş yüz liralık özel türlerden yollayın diyen oluyor. Ona göre her tür ayarlıyorum arkadaşlar. Herkesin bütçesine göre ama en az limitleri söylüyorum ben. Ona göre e, eğer sipariş vermek isterseniz sıfır beş yüz otuz bir yedi yüz doksan yedi elli altı seksen altı WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Ee, eğer Instagram'dan ulaşmak isterseniz Semiha Akbulut elli beş, oradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben bazı resimleri yollamıştı bana, olan türleri hani koymayayım diye dikkat ettim. Tekrar bakarım onlara. Hani not alabildiğimi almışım. Ee, eğer eksiği gediği varsa, koymam gereken bir şeyler varsa da eklerim. Kargosu çıkmışken gitsin. Bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.